Ayaklarım gözüküyor mu? Gözükür mü? <gasps> Ayaklarım gözüküyor. İnanmıyorum. Gel gel terli. <laughs> Günaydın. Bu cumartesi biz benim iki günümü çekeceğiz beraber. Yani siz ve ben. Estetik kaygısı olmayan bir hafta sonu. Ya da estetik kaygısız hafta sonu.
Ne haber Ebrar? Günaydın. Ne yaptın?
Günaydın.
Eğlendin mi? Eğlendin mi dün?
Eğlencin.
<laughs> Eğlen.
Eğlencin. Eğlencin.
Sen geldin gördün mü?
Yo.
Babası saat 3'e kadar uyumadı deli ya. Vallahi siz de ana oğul
Ay rüyamda kuşun sıçtığını gördüm ya.
Ya bir şey demedim.
2 metre sıçtı.
Ya of, ne garip rüyalar görüyorsun ya.
2 metre böyle bir.
<laughs> Ya gece konserden geldik. Tamam, ben dün işten çıktım. Dün cuma. <clears throat> Çıktım işten. İşte Can Hanım'ın konseri vardı. Gittik ben ama iş yerinde hiçbir şey yiyemedim. Bir anda çok yoğunluk çıktı. Oturamadım. Orada da yiyemiyorsun. Açtık bastırdı. Suyla bastırıyorum ama olmuyor. Ondan sonra eve geldim. Ya o konserin ortasında canım yayla çorbası çekti. Yemin ederim bak Hina şahit. Sen ne yapıyorsun? Eve geldim. Yayla çorbası var. İçtim. Sonra baktım nugget patates kızartması böyle anne tarzı. Ekmek var. Müthiş bir ekmek şu var ya, müthiş bir ekmek. Ondan sonra bunu aldım. İçine koydum. Biraz ketçap, biraz mayonez. Yarısını yedim. Ama yarısı kaldı. Ya bunu yiyecektim ya su içecektim. Su içmek daha önemli. Yoksa cildim kötü olur. Sonra yattım. Bu da dedim ki bu da şimdi nereye koyayım bunu? Saklama kabına koyayım. Bunu bulabildim o an mutfakta. Aldım. Geldim, bunu yedim, bıraktım burada.
İlaç gibi kokuyor. Bir kahvaltı ederim. Benim bir işim var mıydı bugün?
Kınalı yapılacak. Kınalı yapılacak.
Kızın adı Kınalı yapılacak mı?
Öyle isim koydular.
Ne oldu?
O kadın da öz teyzesi yani.
Aa.
Aa, dolayısıyla o da teyzesinin oğlu. Aa. E kuzen ne olacak? Evleniyorlar teyzesi.
Saçı hiç uzamamış mı? Anlamadım ki.
Konuştu doktor bey. Konuştu. İyileştiğine... Beni nelere...
Allah rahatlık versin.
Senin de Allah layığını versin cadı karı. Gülün diyorum. Gülün.
Zaten.
Şimdilik bir yere gidemezsiniz.
Adı Kınalı, soyadı yapılacak herhalde.
Malum.
Aa, öyle miymiş?
Evden bir şey çaldı. Milyonlarla para, iş hanları, apartmanlar hepsi.
Keşke fakir kalsaydım da o sağ olsaydı.
Yine.
Bana bıraktığın servet şimdi işime yarayacak.
Ben bunu şey diye aldım. Hoparlör diye aldım. Ses bilmem ne ayarı. Hem o ışığını veriyor hem de hoparlör yapıyor sandım. Hoparlör yapmak. Temu'dan aldım. Sadece sesi gösteriyormuş. Değil mi? Hoş. Bir de rengi de değişiyor bak. Bak bak rengi değişti. Birkaç renk oluyor böyle garip garip. Mor. Geç. Geç. Bir Kürdistan bayrağı varsa, Kürdistan bayrağı renkleri varsa. Bir dakika, trafik lambası ışıkları. Bu da Temu'dan. Ya şimdi benim telefonum bu uç olmuyor. iPhone 12 benimki. Olmuyor. Çok zekiyim ya. Gittim dönüştürücü aldım. Böyle. Bunu takıyorum. Hani ikisini aynı anda aldım ki hani geldiğinde direkt olsun. Uğraşmayayım bir daha diye. Ya bu çalışmıyor ya da ben burada bir mallık yaptım. Şimdi bunun iki ucu var. Birisi de böyle. Sonuçta bu ses kaydetmek için. Yani bunu telefonu takacağım, bunu hoparlörüme takacağım mesela. Kulaklığa taktım, o da olmadı. Olmuyor yani. Hoparlörü mü tak? Bir denesem mi acaba onu? Kuş ayazı azlatır ama kurt ayazı unutur ama kış geçer gider ama. Ya şimdi bir saniye. Bu buraya. Bu buraya olmaz ki.
Bir şey yanlış bunun. Bak mesela mantıken şu ucu taktığımda benim direkt çalışması gerekiyor. Kayda alması gerekiyor. Mantıklı olan o değil mi? Sonuçta mikrofonlar, kulaklıktaki mikrofonlar da böyle çalışmıyor mu? Gittim annemin telefonuna taktım. İşe yaramadı. Vuruyorum vuruyorum ses çıkmıyor. Takayım bari bir havası olsun. Gelmiyor ki, ses aynı. Hiçbir şey değişmedi. Değişmeyecek. Hiçbir işe yaramıyor. Bak bak bak. Aa! Uyuz. Sevdirir normalde bak. Beni rezil edecek illa. Yapma kızım. Saat 3 olmuş. Süper. Ama bir duş aldım. Kendime geldim. Ve üstümdeki bir yorgunluğu attım. İnsan gerçekten duş almadan bak. Değil mi aşkım? <clears throat> O tarafa bak, o tarafa. Ben duş aldıktan sonra benim çok uykum geliyor. Bunun suçlusu da pandemi. Yani uyumadan önce alayım duşumu yatayım. Alayım duşumu yatayım yaptığım için vücudum alışmış, her duştan sonra benim tamam artık uyumamız gerekiyor moduna giriyor. O yüzden ben sabah kalktığımda duş alamıyorum. Alırsam o gün bitiyor benim için. Şu an iyiyim. Çünkü zaten halihazırda bir yorgunluk vardı. Sürekli bir uykuluydum. O bir gitti benden. Şimdi bir defter alalım. Sana geliyor mu İlham? Konuş. Biraz sinirli, agresif biri. Bayağı agresif biri. Benim kuşum aslında bir dişi. Bir gün bir anda yumurtlayacak. Kafesin içinde yumurta bulacağız. Onu öyle kabul ettik. Terken talih bir dişi. Konuya ben nasıl geldim ya bilmiyorum. Ha bir dakika. Bugün 21 Aralık. Uyandım. Kahvaltı. Kahve içtim. Bir film izledim. Bence fena değildi. Bayağı komikti yani. Biraz bilgisayar. Ha, kuşumun kafesini temizledim. Bugün başka bir şey yapmadım. Benim normalimden iyi yani. Normal bir cumartesiden iyi. Baba sus. Şahriyemi izleyip kahve içip tatlı yiyeceğim. Sus. Sus.
Sıradan bir kızın sıradan bir cumartesisi. Etik şeyi olmadan. Etik mi? <clears throat> Az önce bir video izledim. Bir tane Naomi Can diye birisi var. Baya güzel videoları. Ben seviyorum onu, komik. Alman ve şey. Onu izlerken dedim ki biraz da benimkinde de bir şeyler olsun. Annem dışarıdaydı, aradım. Dedim ki aklına gelen abur cuburları al. Bana bir şeyler al. O da bundan almış. Önce bir heyecanlandım. Poşet büyüktü. Dedi ki her şeyden aldım. Her şeyden 2 tane aldım. Şoka girmiş. Bu bir reklam değil ama. Aa, bunlar şey değil mi? Bir ara vardı ya yeşil ve pembe çok denk geliyor diye. Bir çekirdek. Bunu niye aldığını biliyorum. Geçen hani beyaz çekirdekler bir anda yok oldu ya. Hayatımızdan çıktı ya. Onu söyledim. Bunu da ben bir makalede okudum. İşte hayatımızdan çıktı değil mi? Hiç o yok artık etrafta, ben bulamıyorum. Marketlerde falan görmüyorum demiştim. Kesin ona inat gidip siyah çekirdek almış. Öncelikle şuna bakacağım. Bu şimdi şey olan mı? Hani şey çıktı ya. Neydi lan onun adı? Ay adını unuttum. Pringles, Pringles. Onlar çıkınca biz buna mı kaldık sadece? Herhalde öyle oldu. Bakayım. Ben çok cipsten anlamam. Ya ben en sevmediğim bir şeyde, bir yemekte, bir abur cuburda, bir tatlıda beyaz çikolatayı da o yüzden hiç sevmem. Ağızda böyle yağ tadı bırakması. Ve bu yağ tadı bırakıyor. Böyle ısırdığımda sanki ağzımda full yağ var. Beğenmedim. <coughs> Bu da orijin. <coughs> Yani çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Gene yağ tadı geldi. Hatta bundan daha çok gelecek büyük ihtimal. Ben böyle düz şeyleri seviyorum. Okey.
Güzel. Ya tadı gelmiyor. Sadece biraz tuzlu. Ama buna mesela 4 veririm. Buna 6,5. Bu çilekliymiş. Bu fındıklıymış. Kesin bunun tadı çok kötüdür. Of, kokuya bak. Sabun gibi kokuyor. Sabun. Bu çok kimyasal geliyor. Çilekli olan her şey kimyasal gibi. Kuru yufkamız var. Bugün kuru yufkanın tadına bakacağız. Yufkadan neler yapılabilir? Yoktu. Nişasta niye yok? Nişasta kötü bir şey mi? Sulama. <laughs> Dürüm. Eyvallah yufka. Aa ne? Eyvallahmış. Arkasında da eyvallah yufka yazıyor. Ya bunu hangi grafik tasarımcı yaptı bunu? Hangi yani? Kim yaptı bunu ya? Ya bu görselleri çok mu aradın abi ya? Şu gözlemenin şeye bak. Keşke görebiliyorsanız yani. Piksel piksel. Bunun tadına bakacağız son olarak. Yufkayı arıyorsam. Güzel bu arada. Yani çok bir zaten nasıl kötü olabilir ki? O ucuz tat yok. Güzel. Mesela buna yerken sabun gibi kokuyor. Bu 5, bu 8. Şimdi menüde gel. Kakan varsa şu an yap ya da sus. Çok güzel kokuyor ya. Bu kuş çok agresif. Hiçbir şey yapmıyor. Geri geri gidebilen bir kuş o. Abur cubur test de yaptık. Tamam yeter ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Heh. Bak nefes nefese kaldın. Aa. Olsun diye şey yaptım. Çizim yaptım ama kaydetmemişim. Kürdistan çizmiştim. Komik değil biliyorum. Yani aslında komik ama artık komik olmayabilir. Ne izlesem, ne çizim yapsam.
Hissetmedim. Yani kendimi çizmeye zorladım. Ve bu birisine benzedi. Adını unuttuğumdan bu arada tam söylemiyorum da Hunter Hunter'da çocuk var ya, ona benziyor. Neydi ya? Gon değil miydi Gon? Ona benziyor. Böyle o Twitter kullanıcıları çiziyor ya anime karakterlerini. Kendi tarzlarında çiziyorlar ama bir garip gözüküyor hani. Bir sorguluyorsun. Biraz onlar gibi oldu. Ama zaten içimden gelmiyordu. Bu da sığmıyor mu buraya, ne oluyorsa. Aa, kış indirimi varmış Steam'de.
Aşkım.
Efendim? Bana demedi galiba. Neyse, kütüphane. The Walking Dead. 34 saat ne? 34 saat oynamadım. Genelde açıp gidiyorum ben. Şimdi açıp gideceğim büyük ihtimal. Ya bu ne kadar kötü bir... Saçım ne kadar kötü bir haldeymiş benim görmeyeli. Belki şuraya biraz şu saçmalığa bir son verebilirim. Ya bununla kesilmez bu arada da işte. Daha iyi duruyor. Bir şey yaptım. Buradaki saçlarımı kestim galiba. Yani bir kellik göremiyorum şu an. İyi oldu. Şu an bir açıldım o. Bir şey diyeceğim. Birazcık şuradan şöyle yapacağım.
Eskiden gidemiyorduk kuaföre. Çocuklarıma anlatacağım. Wolf cut kesiyordum kendime. Gayet de güzel kesiyordum. Şimdi birazcık gördüğünüz gibi birazcık buradan da keseceğim. Oldu. İhtiyacım bu ne ya? İhtiyacım olan şey buymuş. Az önce geriye dönüp videolarımı silmek zorunda kaldım. Yani benim iCloud'um var ama yine de yettiremiyorum. Üstelik gözüm az önce ne yaptı? 200 GB. Demek ki yetmiyor ya da geçmiyor. Bilmiyorum. Saat az önce 11.30'tu en son baktığımda. Bu videoyu hiç makyaj yapmadan bitirdiğim için kendimi tebrik ediyorum. Kesin yaparım diye düşünmüştüm. Hadi lip balm sürdüm arada. O da gözüm gene bir şey yaptı. Bir garip hareket ediyor. Yemin ederim bir şey kullanmıyorum. Yorgunum galiba ben. Neyse uyuyacağım. Kuşum uyudu. Ben onu daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Uyuyacağım o yüzden. Video bitti. Çok mu erken söyledim? Daha söyleyecek bir şeyim var mı acaba? Yani günümü olabildiğince sıradan tuttum. Yani normalde bir cumartesi yapacağım şeyler değil. Ondan sonra saçımı kesmiyorum her gün, her cumartesi. Da film izlemiyorum. Genelde dediğim gibi full Instagram'da takılıyorum. Eğer kırpmadıysam. Bugün verimliydi. Çizim mesela hiç yapmam. Gene verimliydi ama hani maksimum sıradanlıkta. Daha da sıradan zaten beni ne yapacaksınız yani? Reels izlerken bir çekeyim kendim, bir şeyler yapmak gerekti yani. Diyecek bir şeyim kalmadı. Neyse bu kısmı kırparım ben. Ben fotoğraf çekerim. Evet. Hadi Tarkan Talih'le beraber size veda edelim. Ay özür dilerim. Tıslama tıslama. Yapma. Telefonu hiç sevmiyor. Görüşürüz. Sayın izleyiciler. İyi hafta sonları. Sen o işi döversin. Sen bir papağansın. O ise bir muhabbet kuşu, bunu unutma.